Aslında bu çalışmanın bel kemiği apartman görevlileri, onlara çok büyük işler düşüyor. Ee, onların ikazlarıyla ya da onların sabırlarıyla bu iş devam edebilir. Yani hanelerde çöpleri apartman görevlileri uyararak e, karışık almayabilirler. Çöpleri e, ayırmalarıyla ilgili e, hane sakinlerini uyarabilirler. E, bu yüzden onlarla sıkı iletişimde olmamız gerekiyor. Onlar bize destek verdiği sürece bu işleri yürütebiliriz. İçin. Yani biz doğadan sürekli alıyoruz, yerine bir şey koymuyoruz ama en azından aldığımız şeyleri geri dönüştürebilmek adına bu işlemleri yapıyoruz. Bu anlamıyla bu çok önemli. Yani biz çöp miktarımızı bir defa azaltmalıyız. Çöp miktarımızı nasıl azaltacağız? Her şeye çöp gözüyle bakmamayla başlayabiliriz. Ee, çöp gözüyle bakmadığımız bu ambalaj atıkları, kıs, ambalaj atıkları dediğimiz e, materyaller aslında çöp olmayan materyaller. Eğer biz bunları diğer vahşi depoya gönderdiğimiz çöplerden ayrıştırır ve geri kazandırırsak çöpün hacmini azaltmış oluruz. Bir taraftan da kaliteli ürünler elde etmiş oluruz. O kaliteli çöp elde etmiş oluruz. O çöple de yeni bir e, yatırım alanı, ekonomiye de bir canlılık kazandırmış oluruz ve yeni ürünler de elde etmiş oluruz. İnsanlara önerimiz geri dönüşüm kelimesine biraz daha kulak kabartmaları. Bu kelimeye artık aşina olmamız gerekiyor. Geri dönüşüm nedir? Ambalaj atığı nedir? Ee, ambalaj atığını niye ayrı toparlamamız gerekiyor? Bununla ilgili e, hassasiyet göstermemiz gerekiyor. Geri dönüşülebilen materyaller kullanmak gerekiyor. Elimizin altındaki materyalleri geri dönüştürme şansımız varsa kesinlikle bu yönlü değerlendirmemiz gerekiyor. En azından e, bazı ürünleri biz direkt doğadaki ham maddelerden değil, zaten ilk başta alınmış çöp olarak görülen maddelerden artık üretmeye başlayacağız. Yani bundan kaynaklı bir kazanç sağlayacağız. E, Artı doğanın hani kendisinden her şeyi almayacağız. Örneğin bunun için çok fazla ağaç kesilmek zorunda kalmayacak. Bunun için çok fazla çöp alanı yer işgal etmeyecek. Kirlilik oluşmayacak ve bununla da beraber biz ürünler elde etmiş olacağız. Asıl sorumluluğumuzdan bir tanesi bizden sonra gelecek olan nesillere gerçekten birazcık iyi bir çevre bıraka, bırakabilmek. E, tüketim alışkanlıklarımızı düzenlersek ve biraz daha saygılı olursak hiç olmazsa e, çevre felaketlerinin, iklim değişikliğinin, küresel ısınmanın bu yolla da önüne geçmiş oluruz.
Ben şimdi on beş otuz tane alacağım.
Bu sarı poşette yemek atıklarınız hariç, yani yiyecek ürünler hariç cam şişe, pet şişe, kağıt, karton, plastik, naylon, metal bu gibi ürünlerin hepsini sarı poşette muhafaza edebiliyorsunuz.
Tabii tabii. Anlıyorum. Camla metali aynı poşete muhafaza
Olur olur, fark etmez. Zaten biz kaynağından araştırmaya, ayrıştırma yaptığımız için sıkıntı olmuyor o konuda. Tek bir poşette hepsini muhafaza edebiliyorsunuz. Nasıl ki poşet, çöp poşetlerinizi kapıcı kapı görevlinize veriyorsunuz. Aynı şekilde sarı poşetlerinizi de onlara teslim ediyorsunuz. Çöplerinizi ve atıklarınızı artık ayrı bir şekilde muhafaza ediyorsunuz. Yani çöp dediğimiz yemek atıkları hariç cam şişe, pet şişe, kağıt, karton, plastik, e, naylon, metal bu gibi ürünlerinizi ayrı poşette muhafaza edip cam şişe, pet şişe, kağıt, karton atıklarınızı İçinde poşetimiz var.
Tamam. Bunlar için var mı peki? Ha, poşetlere koymak için.
O poşetin içerisinde muhafaza edebiliyorsunuz. Zaten nasıl çöp poşetlerinizi kapı, kapıcı görevlinize veriyorsanız bu şekilde aynı şekilde yine atık poşetinizi de kendisine verebiliyorsunuz. Aşağıda bizim kafesimiz olacak. Çevresel atık geri dönüşümü kafesi olacak. O kafeste muhafaza edecek ve geri dönüşüme katkıda bulunacaksınız. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.